Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Yılın bugün 1 Ocak arkadaşlar. Allah'ın izniyle 2021'e girdik. İnşallah hayırlara vesile olur dostlar. Umarım herkes için hayırlı geçer, güzel geçer. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi sevgili dostlar, maalesef buradaki ilticaları ve hani daha doğrusu Suriyeli vatandaşları geri yolluyorlar. Böyle bir konuyu ele alacağız. Öncelikle size göstereyim ben neredeyim. Benim kaldığım şehrin ufak bir şehirde yaşıyorum biliyorsunuz. Ufak bir gölündeyim. Onu biraz size göstereyim. Ondan sonra konumuza devam edelim arkadaşlar. Böyle bir yerde kalıyorum. Böyle bir de güzel bir gölümüz var ufak. Bize göre yeter de fazla bile. Neyse konumuza gelelim dostlar. Arkadaşlar Almanya İçişleri Bakanı Schäfer bundan 2-3 ay önce bir genelge sundu. Hem İltica Daire Başkanlığı'na hem de hükümete hem de muhalefete hepsine dedi ki bu böyle olmaz. Hani hem sayımız arttı, nüfusumuz aşırı derece arttı. Bu insanlar iltica edenler veya mülteci olarak gelenler gerçekten çok fazla aşırı sayıları artıyor. Yani günde en az 100 tane yakın insan doğuyor. Bu onların işine gelmiyor. İkincisi bir de çok aşırı derecede suç işleniyor arkadaşlar Almanya'da artık. Daha doğrusu iltica edenler veya mülteci olarak gelenler çok suç işliyormuş. 2021'in 2020'nin verilerine baktıklarında yani suç oranı neredeyse %40 artmış. Yani bunun %80'ini de iltica edenler ve mülteci olarak gelenler yapmış bunu. Yani bu ne demek oluyor? İçişleri Bakanı dedi ki yani bu böyle olmaz. Almanya böyle bir ülke değil. Anayasamıza aykırı olan şeyler oluyor. Evet biz bu mültecileri, biz bu iltica edenleri kabul ettik ama baktık ama bir yere kadar biz bunları kabul ettik de bunlar suç işlemesini istemiyoruz ki. Yani devasa suç işliyorlar. Ne bileyim tecavüz, gasp, cinayet yani gerçekten çok çok arttı. Biz de burada haberleri takip ettiğimize göre bu Almanya'ya aykırı bir şey olduğunu söyledi Schäfer. Böyle bir çalışma başlattı yaklaşık 2 ay önce, 2-3 ay önce. Aslında ben bu videoyu 2-3 ay önce çekecektim ama hani tam yürürlüğe girsin diye. Tam bekledim sonuna kadar bakayım neler var içinde neler yok içinde. Ondan sonra videoyu çekmek istedim. Bu arada 2021'in başında yani bugün 1 Ocak, 1 Ocak'ta başlayacaklar arkadaşlar. Yollayacaklar herkesi. Öncelikle ilk baş çok suç işleyenler, yani suç işleyenler ki ağır suç işleyenler, tecavüze karışanlar, soygun yapanlar, cinayet işleyenler özellikle ilk baş yollayacaklar. Ardından da yavaş yavaş herkesi yollayacaklar ülkelerine. Diyorlar savaş bitiyor yavaş yavaş. Her Suriye düzene gidiyor. İlk baş dediğim gibi Suriyelileri yollayacaklar. Hani gerçekten suç oranı çok yüksek olduğu için Almanya'da onları tek tek yollayacak. İlk baş dediğim gibi Ne onun adı? Ağır suç işleyenleri yollayacaklar. Ardından da kim buradaysa yaklaşık 400 bin, 450 bin, 500 bin insanı geri yollayacaklar arkadaşlar. Geri yollamaların sebeplerinin ikincisi de aşırı nüfusun artması, iltica edenler ve mülteci olanlar. Hani Almanya diyor ki bizim vatandaşımız bile, örnek veriyorum, hani günde 100-150 tane doğum yapıyorsa bu iltica edenler ve mülteci olanlar günde 100 tane doğuyor. Yani bu neden şimdi şey diyebilirsin bunu, Almanlar daha çok çoğalıyor diyebilirsin ama şimdi sonuçta burası Almanya, 80 milyona yakın insan var. Bunun 450 bin, 500 bini sadece iltica ve mülteci olarak gelenler. Orana baktığın zaman çok çok fazla o doğum oranı yüksek iltica edenler ve mülteci olarak gelenler. Bu da işlerine yaramıyor. Sonuçta burası Almanya arkadaşlar, bütün Avrupa'ya bakıyor Almanya. Almanya gerçekten büyük bir ülke ve zengin bir ülke ama anayasaya aykırı olduğu için bazı şeyler, çünkü hani bu suçlar çok yükseldi. Onlar da işine gelmiyor. Yavaş yavaş yollayacaklar milleti ülkelerine. Ardından ben tahmin ediyorum Orta Doğu'da birçok buraya gelen mülteci ve ilticalar da geri yollayacaklar. İran'dan, Irak'tan böyle sözler dönüyor ama şimdi onun için video yapmayacağım çünkü tam kararlaştırılmadığı için. Öyle arkadaşlar, umarım, yani şöyle söyleyeyim size de, buraya gelmek biraz zorlaşacak. Hani videomu çekmemin sebeplerinden birisi de bu. Eğer imkanınız varsa gelebiliyorsanız hemen gelin, yoksa gerçekten zorlaşacaklar. Hatta 2020'de bu 20 ilk 30 yılın 40 yılın en az mülteci kabul ettiği, en az iltica kabul ettiği ülkelerden biri Almanya oldu. Çok çok düştü. Bu yani hem pandemiden kaynaklı, ikincisi bir de Almanlar gerçekten bıkmış. Yani almıyor kimse yavaş yavaş. Çünkü zaten diyor bizim nüfusumuz çok yüksek. İltica edenler buraya geliyor. Bir de üzerine onlar şey yapıyor. Devletten geçiniyor. Devletten geçindiği için de bu da işlerine gelmiyor. Diyorlar ki biz iltica edenleri ve mülteci olanları geri yollayacağız. İş olanakları burada yaşayanlar için, Almanlar ve daha sonra daha önceden buraya gelenler için onlar için iş imkanı sağlayacak. Çünkü yaklaşık 5-6 milyon insan devletten geçiniyor. Emekliler hariç. Bu da onların işine gelmiyor. Diyorlar ki bu insanlar ya geri yollayacağız ya alımı yavaşlatacağız. Çünkü buradaki insanlar hani biz de bıktık diyor. Tabiri caizse size öyle söyleyeyim, halk diliyle söyleyeyim. Bıktık diyor. İnsanlar artık böyle devletten yardım etmelerini istemiyor. Çünkü çok iş var. Onları bir şekilde işe sokmamız lazım. Çünkü Almanlar işsizliği sevmiyor. Aylak aylak dolaşanlardan nefret ediyor. Böyle de bir çalışmaları var. Ellerinden geldiği kadar insanları evde tutmamak için, hem sosyal aktivite yapmak için hem de devlet yükünden kurtulmak için de buradaki yaklaşık 5-6 milyon insanı da işe başlatmak istiyorlar arkadaşlar. Çok konuştum. Umarım dedim ya ben size 3 ay önce yapacaktım videoyu ama hani tam yürürlüğe girmediği için bir şey diyemedim. Ama yürürlüğe girdi arkadaşlar. 1 Ocak'tan bugünden itibaren başlıyorlar. İlk başta ağır suçlularla beraber, ardından da yavaş yavaş herkes tek tek olacak. Böyle bir bilgi verin dedim size arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.